Senad Ok'un maçın yıldızı tercihi Crespo oldu. Rakamları da ekranda.
Vallahi benim benim tercihim de herhalde farklı farklı bir isim söyleyebilecek şu anda ülkemizde kimse yoktur herhalde.
Bir golü var. Birçok kişinin de. altmış bir kez topla buluşmuş.
Çok rahat bir şey oldu bizim için, seçim oldu.
on beşte altı ikili mücadele kazanmış. dört sahipsiz top kazanması, pas isabeti de yüzde seksen altı. Bu kadar yüksek tempoda oynanan, yüzde altmışa yüzde kırk topa sahip olan Fenerbahçe'de e, Crespo'nun yüzde seksen altılık isabeti epey değerli bir orta saha oyuncusu olarak, değil mi?
Ben sana ben sana şöyle katılıyorum. İstatistiklerle alakalı az önce söylediğim kısma katılıyorum. Bu istatistikler Crespo'nun ne kadar iyi oynadığını yansıtmıyor.
Yansıtmıyor, evet.
Bu istatistikler yanıltıyor.
Ama bence pas isabeti e, kritik istatistik olabilir orada.
Doğru tabii.
Hani tempo yüksek, yüzde altmış topa sahip Fenerbahçe.
Hı hı.
Burada yüzde seksen altılık bir isabet. E, bence hiç fena değil.
Doğru orada tabii tabii yani ama yani e, herhangi bir istatistik bugünkü maçın karşılığı ya Crespo acayip acayip yani ve bence çok müthiş bir profesyonellik örneği gösterdi.
Müthiş oynadı.
Bak şunu söyleyeyim. Crespo ilk tercih değildi hocanın.
Değil mi?
İsmail Yüksek, e, Arao, İsma, e, Arao Zayt, Ara Arao Crespo'ydu.
Lincoln Henrique vardı.
Yani İsmail, Zayt, ondan sonra Crespo'ydu.
Hı hı. Zayt de iyi ama şimdi giremiyor tabii şu an.
Almışlar yani evet yani. Ve söke söke formayı aldı.
Ama o da oynayacaktır yani. Zaten hoca sürekli aynı şeyi söylüyor. Aldı.
Dediğim gibi kitledi. Anahtarı da
Arı gibi çalışıyor valla. Yani belki yeteneği bilmiyorum. Ee, herkes takımdaki yıldız oyuncu kadar değil ama o kadar çalışkan ki.
niye biliyor musun? Ben sana ben sana söyleyeyim mi? İşte o ikinci ikinci ya bir alt Portekiz ikinci liginden gelmiş takımın birinci lige çıktı.
Kaplumbağa tavşan hikayesi gibi.
Ee, buranın değerini biliyor. Yani kendi yapısı, profesyonelliği.
Hı hı.
Şimdi daha geç parlayan oyuncular buralara geldiği zaman
Kıymetini bilir, değil mi?
şimdi mesela atıyorum yirmi bir yirmi ikide gelirsin Fenerbahçe zannedersin ki o hep böyle sürecek öyle hop sonra düşüyorsun.
Doğru.
O bu buraya gelmenin kıymetini biliyor. Kendi yeteneklerinin dışında, kendi zekasının, tekniğinin dışında
Çalışkanlık işte futbolda ne kadar önemli. E, Crespo bunun örneği bence. Yetenek olarak yüzde yüz seviyede olmayabilirsiniz ama iyi çalışırsanız işte böyle on birin vazgeçilmezi olursunuz.
ya, bir yandan da tabii evet.
Fırsatları da böyle güzel değerlendirirsiniz yani. Şurada on birin değişilmezi olmak çok zor iş yani bu kadroda.